Önce bir şey söyleyeceğim. Şurada bir butonla bir kanal olacak ve açıklamada bir kanal olacak. Ona abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdi videoya geçelim hemen. Evet, hepinize merhaba. Bugün önemli bir konu ile karşınızdayım. Ben YouTube'dan sıkıldım artık. Sıkılma sebebim de 1000 abone olalı. Biz yazın 1000 aboneydik. Video çekiyorum. 200-300 izleniyor. Eski aktifliğimizi hatırlayanlar vardır. En aşağı. Şimdi ne 200, 100-200 arası izleniyor. Eski aktifliğimizde ise en az 400, 500, 600, bir de bu 700 aboneyken şimdi 1200 aboneyiz. İzlenmemiz 195, 200, 230 mesela şu anda birisi en son attığım, onun önceki 190. Sıkıldım artık. Çok bot diyen var bana. Çok dediğim aslında o kadar kişi de yok yani. Okul çevresinde çok var. Onlar da zaten kıskandıkları için herhalde öyle düşünüyorum. İsim vermek istemiyorum ama kendisinin kaç abonesi var takip etmiyorum. 700 abonesi falan filan var. İzlenmesi 40-50. Bir tane videosu var. 100.000 izlenmiş. Onunla geçiniyor yani. İsim vermeyeyim şimdi videoda. Bu yüzden benim artık bir bırakasım geldi. Bıktım artık. Bana bot diyenler 1200 abonem var, 200-300 izleniyorsun diyorlar. Bence izlenmem yine de o kadar kötü değil. Güzel. Benim tek şey olduğum nokta eski aktifliğim niye yok. Eskiden bile daha çok sık yükledim. Sık yükleyince de bu kadar sık atma diyorlardı yani, sıkılıyordu insan. Mesela bir gün atacağım, yarın onun 200-300 olmasını bekleyeceğim. Onu atacağım, kimse ona kalmayacak, yeni videoya geçecek diye. Bir hafta bir hafta diye düşündüm. O da hiç tutmadı yani, nasıl diyeyim. Herhalde artık millet video yok diye sıkıldı, bilmiyorum belki. Öyle yani. Bot diyenler mesela Enes Batur kaç abone? 6 milyon. İzlenmesi 1 milyon. PewDiePie'den örnek vereyim. 55 milyon abonesi var. Adamın izlenmesi 2-3 milyon. Yani bir videosu tutuyor da 10 milyon falan öyle tutunca o da. Benim de tutan videolarım oluyor. 1000'i geçiyor, 2000'i geçiyor. Mesela tutanları da sayabilirim. İçeride var 40.000. Bizim hikaye var 25.000 mi ne oldu mu bilmiyorum. Var işte öyle çok izlenen videolarım ama olmuyor nedense artık. Bıktım. Eğer siz de istiyorsanız devam edeceğim. Devam et derseniz veya bırak derseniz yorumlarda belirtin ne istediğimi. Ben bayağı uğraştım YouTube için ya. Para bile kazanmıyorum.
Şimdi daha yeni başladım, o da zaten Şubat ayında gidecek. 4000 izlenme dakikası yok diye biliyorum. Belki de vardır ama yok herhalde. İzlenme dakikam son bir yılda herhalde 1500 mü 2000 böyle bir şeyler. Şimdi YouTube için bakın. Bu Xperia'yı aldım. Xperia C5 çalışmıyordu zaten ama uğraştım. Sonra yeni kulaklık aldım, Rampage. Şöyle göstereyim. SNRU2. Çünkü eski kulaklık artık eskisi kadar ses vermiyordu. Bakın bu artık kaçıncı mikrofonum oldu. Bir tane önceden vardı. Hatırlayanlar vardır. Şimdi bu vardı. Trust göstermiş miydim bilmiyorum. En son ekipmanda. Trust var bir tane böyle. Şimdi artık bu var. Bunun mikrofonu daha iyi geliyor yani. Bu mouse'la başladım ilk başta. Bakın şurası aşırı yağlı. Bakın videoda belli oluyor mu? Aynen. Şuraya bakın, yağlı. Patladı burası, bir şeyler oldu, yağ falan çıktı. Yeni mouse'a geçtim böyle. Işıklı ışıklı. İlk başta bununla başlamış. İlk elimle başladım. Sonra buna geçtim, öyle tutuyorum. Hepinize merhaba diye. Oradan sonra tripoda geçtim. Ne yapayım artık? Yapacak bir şey kalmadı. Daha ne yapayım? Ne alayım? Bir de şu var. Evdeki videolar izlenmiyor ya. Bilmiyorum, evde artık devam edersem de çekmeyeceğim. Eğer zaten devam et derseniz cumartesi pazar arası efsane bir dizi şarkısı gelebilir. Ama devam edersem ya da kanal şarkısı gibi bir şey. Ama bu seferki efsane olacak, klip de olacak. Devam edersem tabi ama. Belki bu son videoda olabilir. Öyle yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. En aşağı. Şimdi ne 200, 100-200 arası izleniyor. Eski aktiflerimizde ise en az 400, 500, 600, bir de bu 700 aboneyken şimdi 1200 aboneyiz. İzlenmemiz 195, 200, 230 mesela şu anda birisi en son attığım, onun önceki 190. Sıkıldım artık. Çok bot diyen var bana. Çok dediğim aslında o kadar kişi de yok yani. Okul çevresinde çok var. Onlar da zaten kıskandıkları için herhalde öyle düşünüyorum. İsim vermek istemiyorum ama kendisinin kaç abonesi var takip etmiyorum. 700 abonesi falan filan var. İzlenmesi 40-50. Bir tane videosu var. 100.000 izlenmiş. Onunla geçiniyor yani. İsim vermeyeyim şimdi videoda.
Bu yüzden benim artık bir bırakasım geldi. Bıktım artık. Bana bot diyenler 1200 abonem var, 200-300 izleniyorsun diyorlar. Bence izlenmem yine de o kadar kötü değil. Güzel. Benim tek şey olduğum nokta eski aktifliğim niye yok. Eskiden bile daha çok sık yüklüyordum. Sık yükleyince de bu kadar sık atma diyorlardı yani, sıkılıyordu insan. Mesela bir gün atacağım, yarın onun 200-300 olmasını bekleyeceğim, onu atacağım, kimse ona kalmayacak, yeni videoya geçecek diye. Bir hafta bir hafta diye düşündüm, o da hiç tutmadı yani, nasıl diyeyim. Herhalde artık millet video yok diye sıkıldı, bilmiyorum belki. Öyle yani. Bot diyenler mesela Enes Batur kaç abone? 6 milyon. İzlenmesi 1 milyon. PewDiePie'den örnek vereyim. 55 milyon abonesi var. Adamın izlenmesi 2-3 milyon. Yani bir videosu tutuyor da 10 milyon falan öyle tutunca o da. Benim de tutan videolarım oluyor. 1000'i geçiyor, 2000'i geçiyor. Mesela tutanları da sayabilirim. İçeride var 40.000. Bizim hikaye var 25.000 mi ne oldu mu bilmiyorum. Var işte öyle çok izlenen videolarım ama olmuyor nedense artık. Bıktım. Eğer siz de istiyorsanız devam edeceğim. Devam et derseniz veya bırak derseniz yorumlarda belirtin ne istediğimi. Ben bayağı uğraştım YouTube için ya. Para bile kazanmıyorum. Şimdi daha yeni başladım, o da zaten Şubat ayında gidecek. 4000 izlenme dakikası yok diye biliyorum. Belki de vardır ama yok herhalde. İzlenme dakikam son bir yılda herhalde 1500 mü 2000 böyle bir şeyler. Şimdi YouTube için bakın. Bu Xperia'yı aldım. Xperia C5 çalışmıyordu zaten ama uğraştım. Sonra yeni kulaklık aldım, Rampage. Şöyle göstereyim. SNRU2. Çünkü eski kulaklık artık eskisi kadar ses vermiyordu. Bakın bu artık kaçıncı mikrofonum oldu. Bir tane önceden vardı. Hatırlayanlar vardır. Şimdi